ne ya? Ne Maybe swap okay. Aa. <laughs> Şöyle bir YouTube'luk video lazım yani Mia'yla. Ee, şey Mia kahvaltıda kaymak yemiş ama çok fazla bal koymuş. Yani şey diyor eşit oranla bal ve kaymak koydum diyor. Ben dedim ki yanlış yapıyorsun. Pazartesi geliyorum. Harika. <laughs> diyor ki işte aynı oranda bal ve kaymak koydum. Dedim ki %100 kaymak koyuyorsan %20-30 şey koyacaksın. Ee, bal koyacaksın dedim. Çünkü çok bal tadı almış. Bu şeker tadı almış. Bugün döner yedik. Evet bugün et döner ne? yedik ama... Aaa come on. Great cover. Ya yeah, fuck off. Are they starting here? Bu şako? Yeah, no enemy maybe. Ya still here look. Can we fight or not uh they all they're not i don't know oh. okay i don't want to leash let's go kid go. i slow, go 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 Killer. Hmm? nice nice uh type no okay i don't think we can i base then really strong Peki Dayva hayır demem. Takım sahibi Maybe. chatte olunca anıl. <laughs> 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 Maybe jungle bot. Veya ya evelim. Geten. Devam tane. we fight, we, fight. we, fight. Ya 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 ya. Go Kettin, go Kettin. Kötü kötü. Tüsek. Evelim, evelim. Give W Yeah, yeah, yeah. Iba, iba, Nice. Get, get. The killer, it's flirt. It's flirt. Nice. Ah, close. Push wave, please. Let's die on it Okay, we can try. <laughs> okay. da flash. Kill bak, kill bak. Evelin, evelin. Ah, oh, one HP. I don't have W. Nothing here. But this castle actually boosted. Okay, still worked. It's really good. I think no problem. Ya Renato da bir tık olması gerekiyordu ama kasetin hiçbir şey yapmadı la o fightta. Biraz böyle bir sağ sol bir şey yapsaydı bari. Rush düsüyor değil mi I see Evelyn Top. Bart coming bat lazım nedir? Ana ana. Okay, you tank. Just keep tank. Okay, I wait. Ah, I need to wait more. Ah, uh, okay. I tried nice, but. Nice, nice, nice. but uh -huh. Vay vay. Okay, şakota. Eve the flash. Yeah. Şakko bro do something. Hahaha <laughs> ah so funny. Okay, okay. But you know they will all TCL teams will ban Kalista. Oh really? Yeah. Last season every uh -huh. single game it's banned. <laughs> same but i was my id every game is kalista and, yeah. yeah and I'm you are good luckily really, so it's like easy right so yeah, okay. yeah. my sport also really good uh, my old sport material really, so oh, I and, yeah so they uh -huh. ban kalista every day <laughs> i make look go bart go bart I'm okay. i don't know which Bard bart think <laughs> okay. Okay. Nice. Maybe made a bot, but we still die. Yeah, yeah. i uh, wait my W. 10 seconds. Okay. Nine now. Let's see. Okay, evade the bot Nice. I will look. Okay. Back off, back off. Okay, I'm going. Okay, Mid-comic. Oh wait, no chest, no chest. He waved. My ult, uh, I don't have. Oh, right now, I'll take it. Evelin has ulti What oh. the fuck <laughs> what? <laughs> I'm waiting for it. Oh, I oh was waiting God. but He has ulti, I think no? He's trolling He just inting Yeah I think he has ulti by the way He died here also I don't know okay. Don't get tower I want minions die I will ult you. Hey. bunu Wait. Okay, you have W, Maybe I'm dead. Ah. Another shot Ah, cross. Burayı bir tıkayım dedik arkadaşlar. Ama Renat ultisi de çarpmadı. Kalista ultisi o kötü oldu ya. Çarpsaydı keserdik de. Caitlyn taşıyamaz herhalde. Bizim kompa karşı çok zor ya. I will go maybe tier 2. Okay. Bart still top. Try to Yeah. Nice. Nice. Bart here. Bir really missing. Do mm -hmm. you think? Yeah. Nice. BB behind? Mm. Are you winning? Meaning what? Maybe? Look back. Oh, I'm not scared. Double five. I pushed the sun base. Yeah, okay, he's good. Look here. You are uh, <laughs> Alright. Bayağı iyi şeyler yaptık orada da. Ya bu kadar iyi oynuyorken ama bu kadar zor olması biraz sıkıntı. Daha kolay olması lazım bence. Anlamadım. Neyse Runan mı alalım? Ne alalım? Randuin. Runan iyi gibi gözüküyor. <Sessizlik> Runan. Şey, she's monster. You She can come. they wanna fight wait mal fight uh -huh. I have ulti for you don't be afraid okay Nice <laughs> trolling by the way okay. look kit okay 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 yeah go back ah <laughs> I will steal. Up. Nice. Nice. Son item BT olur gibi. BT alırız. Bayağı güçlü zaten 5.5 item. Yani anca böyle taşınıyor. Kalista ile taşınıyor demek ki. Ama hani Kalista'da oynamak istemiyorum. Daha farklı şampiyonlarla çalışmak istiyorum. O yüzden I have ulti I wanna go. I will to Go Mark. I'm not bad. I'm dying? Ee, yani Kalisto biraz tutmadı gibi de o halde olur ya alışık olmayın olmadığı için problem yok onun dışında bayağı iyiydi bence. bunu video yaptık mı? Peki YouTube videosu yaptık mı? Bence yaptık. Miela Bay Mızrak doğusunu geri getirdik. Hello. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kim bozdu kapanışımı? Serin bozdu tabii ki de. Senin Why You yeah. Bozmak My Kapanış